Evet, merhabalar. <clears throat> Hoş geldiniz. Telefonumuzdan da açalım. Evet. 20. Evet, 26 kişi şu anda dersimizde arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Good evening. İyi akşamlar diliyorum hepinize. Evet, şöyle bakıyorum arkadaşlar. Ben Ali, 3. sınıfım ama bunu dinlemek isterim. Sizi dinlemek eğlenceli hocam. Teşekkür ederim Nafiye. Ali, özür diliyorum. Nafiye velimizin ismi herhalde. Thank you Ali. AS ne demek bilen var mı herhalde? Aleykümselam zannedersem. Hello teacher, how are you? Melissa. Thank you. I'm good. What about you? Evet. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Hocam çok teşekkür. You're welcome. Rica ederim. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Evet, dersimize başlayalım isterseniz. Saat birazcık geç oldu ama arkadaşlar bugün 8 saat dersim vardı. Dershane dersim üstüne 2 tane YouTube dersi yaptım. 10 oldu. Şimdi bu 11. dersim oluyor arkadaşlar. Evet, isterseniz hemen başlayalım. Cevapları evet yazabilirsiniz. Birinci soru bekliyorum. Evet, Alparslan. Tamam. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Aleykümselam. Evet, selamları almaktan yalnız ders yapamayacağız galiba. <laughs> Evet. You're welcome. Evet, you're welcome, rica ederim demek. Evet, cevaplarınızı bekliyorum. Aleyküm selam diyorum Melisa. Evet, cevaplarınız bekliyorum. Evet, Murat aleyküm selam. Miraç aleyküm selam. Vallahi selam almaktan ders yapamayacağız ha.
Evet, sorumuzu çözelim. Boşluğa gelmesi gereken kelime hangisidir? I blah blah my teeth and go to bed at night. Evet, ne yapıyor? Dişlerini fırçalıyor değil mi? Fırçalamak neydi? Brush. I brush my teeth, dişlerimi fırçalarım and ve go to bed, yatarım. Ne zaman? At night, geceleyin. Yani geceleyin dişlerimi fırçalarım ve yatarım. Evet, cevabımız ne olacak arkadaşlar? D, yani brush. Go gitmek demek, do yapmak, have de sahip olmak anlamına geliyor. Evet, bir sonraki sorumuz. Evet, kitabımız More and More kitabı, Practice Book 4. sınıfların 5. ünitenin testini çözüyoruz arkadaşlar. Evet, cevaplarınızı bekliyorum. İkinci soru diye yazıyorsunuz arkadaşlar. Soru 2. Ondan sonra cevaplarını yazıyorsunuz. Cengiz Han yazdı. Kübra, Zehra, Melisa. Melisa kaçıncı soru olduğunu da yazıyorsun. Arzu 1 yazmış ama zannedersem 2 yazacaktı herhalde. Evet. Azra kaçıncı soru olduğunu yazıyorsun. İpek aynı şekilde. Arkadaşlar herkese söylüyorum bakın. Kaçıncı soru? Mesela 2A, 2B şeklinde. Evet. Ben Kübra değil Hiranur. Evet, Hiranur. Evet, ikinci sorunun cevapları gelmeye başladı arkadaşlar. Bayağı kişi yazdı zannedersem. Şu anda 39 kişi dersimizde. Bakın pazar akşamı tatil ama 39 kişi, yani bir sınıf olduk arkadaşlar. Hocam 5. sınıf ne zaman yapacaksınız? Müsait olunca yapacağım inşallah. <laughs> Ne diyeyim? Tam bir zaman veremiyorum arkadaşlar. Özel derslerim çok fazla, çok yoğunum. Bugün söylediğim gibi 8 saat dershane dersim vardı. Üstüne 2 tane YouTube dersi yaptım. Şimdi bu üçüncüsü, bu 11. dersim arkadaşlar. İnanın her gün böyle derslerim var. Hiç dinlenemiyorum yani. Evet. Zannedersem bayağı kişi yazdı. 40 kişi olduk bu ara arkadaşlar. I wake up early in the blah blah. İfadeyi doğru olarak tamamlayan seçeneği işaretleyiniz. Evet. Wake up ne demek? Uyanmak değil mi arkadaşlar? Erken, early erken demek. Ne zaman uyanırsın? Sabahleyin değil mi? In the morning. Yani sabahleyin erken uyanırım. Cevabımız morning. At afternoon öğleden sonra, evening akşam, noon da öğlen demek arkadaşlar. Yani öğlen dediğimiz öğlen 12 olmuş oluyor. Hocam hadi. Editör olabilir miyim hocam? Moderatör demek istemiş herhalde. Moderatör.
Moderatör. Evet. Cevaplarınızı bekliyorum arkadaşlar. Şu anda 42 kişi oldu. 42. Şimdi üçüncü soruyu kimler yazmış? Bakıyorum buradan. Şöyle Cengizhan yazmış yine. İpek. Evet. Rıza. Rıza. Rıza benim öğrencim Rıza mı burada? Hamrayev yazıyor. Rıza Hamrayev. Rıza 3. sınıftan öğrencim ama özel ders grubumda bilmiyorum o mu? Bu hesap ona mı ait? Evet, şöyle bakıyorum. Özlem Yiğit diyor. Yine Melisa isminde bir öğrencim var ama herhalde o değil zannedersem. Evet, o bayağı kişi yazmış zaten. Sorumuzu çözelim isterseniz. Verilen eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? 7 o'clock. Evet, saat 7 doğru. 11 o'clock, saat 11 doğru. 2 o'clock. Aa, bakın burada 4'ü gösteriyor değil mi? Burada ne demesi lazım? 4 o'clock demesi lazım. Yanlışı bulduk. 3 o'clock, saat 3 doğru. Evet, yanlış olan hangisi? C. Evet, bir sonraki soruya geçtik. Benim öğretmenim diyor. Melis, evet. Melis tabii 3. sınıftan öğrencim benim. <laughs> 4. sınıfın dersine katılmış. Bilmiyorum, bir önceki derse katıldım Melis. Şu anda 4. sınıfların dersini yapıyoruz. Aferin sana. Tamam. Ben Melis. Pazartesi ve cuma dersimiz var. Doğru söylüyorsun Melis. Aferin sana. Özel ders gruplarım oluyor arkadaşlar da oradan öğrencim kendisi Melis. Evet, bayağı kişi yazdı. Bu ara 43 kişi olduk arkadaşlar. Evet. Dördüncü soru bakıyorum. Bayağı kişi yazmış arkadaşlar. İlk ben yazdım ama yukarılarda kalıyor, okumuyorsunuz. Kübra. Okurum Kübra'cığım, niye okumayayım? Hocam bu ders saat 9'da mı bitecek? Hayır, 12 soruyu bitirdiğimizde bitecek. Yani 9'dan daha önce bitiririz. Miraç. Evet, sorumuzu çözelim isterseniz. Bırakılan boşta hangi kelime gelmelidir? What do you do in the evening? Akşam ne yaparsın? I blah blah chess with my brother. Evet, chess ne yapılır? Satranç oynanır değil mi arkadaşlar? Play. Yani erkek kardeşimle ne yaparım? Satranç oynarım. Cevabımız C. Watch seyretmek, izlemek, go gitmek, ev sahibi olmak. Evet, bir sonraki soruya geçiyoruz.
Hocam ben ilk yazdım Kadir. Evet. Ya ben dedim ya Kübra değil Hiranur. Hiranur senin her zaman yazman lazım. Ben bilemem, hatırlayamam. Burada Kübra yazıyor. 1C. Hocam benim gerçek adım Ömür Kayra Çalışkan. Night Light. He? Gece ışığı. Benimkini de okumuyorsunuz Melike. Ya hepinizi okurum da arkadaşlar 46 kişi var. 46 kişi okuyunca ders yapamayız. Ne yapacağız? Merve de söylüyor. İsmimi okumuyorsunuz. Merve Eslem. Ne yapacağız? He? Rıza şimdi benim 3. sınıftan mı öğrencim? Bir Rıza yazar mısın? Burada o Rıza mı başka Rıza mı acaba? Elif Sadem Arslan. Evet. Sanırsam herhalde herkes yazdı. Sorumuzu çözelim. Şimdi yukarıdaki ifadeler doğru eşleştirildiğinde hangi şekil ortaya çıkar? Şimdi get ne olacak? Get dressed. Değil mi? Giyinmek. Have breakfast. Böyle çarpı çarpı oldu. Wash face o da karşısına geldi. Yüz yıkamak arkadaşlar. Ne oldu? A'daki şekil ortaya çıktı değil mi? Evet. Altıncı sorudan devam ediyoruz. Yağmur, Arzu, Özcan. Hocam soruları hızlı geçelim. Ama şimdi herkes yazsın istiyorum. O ara okuyabildiğim kadar da isim okuyorum. Evet, moderatör olabilir miyim diyorsunuz ama arkadaşlar şimdi bir tane moderatörümüz var zaten. Sağ olsun bana yardımcı oluyor. 55 kişi olduk arkadaşlar bu ara. Kaç soru var öğretmenim? 12 tane soru var. Şu anda yaraladık soruları. Evet, çoğu kimse şu anda görünmüyor. Bakın görünmüyor diyenler videonun görüntü kalitesini arttırsın arkadaşlar. Sağ üst köşede telefondan giriyorsanız 3 nokta var. Ona tıklıyorsunuz. 720p ya da 460 yani görüntü kalitesini arttırmanız lazım. Evet, sorumuzu çözelim. Yukarıdaki ifadeye uygun gelen resmi bulunuz. I wake up at 7 o'clock. Ben 7'de uyanırım. And I have a shower every morning. Her sabah duş alırım. Evet, duş alırım. Nerede arkadaşlar? B değil mi? Yani B.
Evet, 7. Alparslan. Ekran pek çıkmıyor. Bakın, ekran pek çıkmıyor diyenler, tekrar söylüyorum. Ekranın görüntü kalitesini arttırmanız lazım. Videonun görüntü kalitesini. Onu videonun dedim şey, telefondan giriyorsanız sağ üst köşesi 3 noktaya tıklayıp arttırıyorsunuz. Bilgisayarda solda ya da sağda altta olması lazım. Yağmur. Asmin. Evet, Hiranur. Aliye. Evet, cevaplar geliyor. Yazan benim teacher Melisa. Evet, soruya verilebilecek cevap hangisi olmalıdır? What time is it? Saat kaç? Değil mi? Sorular çok basit demek ki iyi öğrenmişsin Gökçe. Aferin sana. Yani bilmeyene basit değil, bilene basit. Evet, saat kaç? It's 6 o'clock. Saat 6 değil mi? Bunun cevabı. Şimdi I wake up early. Erken uyanırım. I go to bed at 10 p.m. Akşam 10'da yatarım. I do homework on Sundays. Pazar günleri ödev yaparım. Evet, saat kaç diye soruluyorsa saat söylemek lazım. O da A. Evet, 8. 8'e geçtik arkadaşlar. Cevapları bekliyorum. 53 kişi şu anda dersimizde. Bu ara şu anda bakıyorum 19 kişi like atmış. Bir videoya bakın, baş parmak yukarıda bir like atarsanız memnun olurum. Evet, like'larınızı bekliyorum. Evet, 8. sorudayız. Rıza, Merve Eslem. Evet, İpek, Melisa. Evet, 8'i yazanların isimlerini okuyorum şu anda. Arzu. Evet, Cengizhan, Birce, Kübra, Özcan, Ege, İpek. Evet, Asmin. Evet arkadaşlar, bayağı bir yine isim var. Bu kadar okuyabildim. Evet, istersen sorumuzu çözelim.
Şimdi bırakılan boşluklara hangi seçenek gelmelidir? I eat dinner. Akşam yemeği yerim. Bla bla. Şimdi saatlerden önce ne kullanıyorduk? At kullanıyorduk, değil mi? At 7. Akşamleyin demek için in the evening diyoruz, değil mi? Dolayısıyla at in gelecek. Yani cevabımız D. I eat dinner at 7 in the evening. Akşamleyin saat 7'de akşam yemeği yerim. Evet, bir sonraki soru 9. Hocam adım lütfen Özcan. Özcan okudum zannedersem adını ama. Evet Coşkun, teşekkür ediyorum. Yeni gelenler ya da abone ve like atmayanlar lütfen abone olup like atmayı unutmayınız. Thank you Coşkun. Teşekkür ediyorum. Benim adımı da okur musunuz? Beren. Tabii ki okurum. Niye okumayayım? Ders ne zaman bitiyor? Bitecek. Bu soruyu sevmediğim bir soru bu. Ders ne zaman bitecek? Evet, ders 12 soru çözdüğümüzde bitecek arkadaşlar. Zannedersem herhalde bir 5 dakikayı bitiririz. Hocam kaç soru var? 12, 12, 12. Evet. Cevabı sadece bir sefer yazıyoruz arkadaşlar. Ben görüyorum buradan. Sadece bir sefer. Evet, Emine Koloğlu. <laughs> Ders hiç bitmesin ama bitireceğiz arkadaşlar. Çok yoruldum. İnanın çok yoruldum. Bu 11. dersim bugün yaptım. Evet. Esra. Benim adımı da söyler misin? Adım Rehaf. Ha, pardon, o herhalde velimizin adı. Şimdi yukarıdaki tabloda doğru ifadeler maviye boyandığında hangi şekil ortaya çıkar? Şimdi I wash my face in the morning. Sabahları yüzümü yıkarım. Doğru. I have lunch in the afternoons. Öğleden sonra öğle yemeği yerim. Tamam. Ondan sonra I go to school at night. Geceleri okula giderim. Aa, bu yanlış arkadaşlar. I read books in the evenings. Akşamları kitap okurum. Bu da doğru. O zaman bir tek bunu çıkaracağız. Onu çıkardığımızda şekil ne olur? C olur değil mi arkadaşlar? C. Evet, bir sonrakine geldik. Nothing Türkçesi bir şey değil. Ama öyle demiyoruz. Yani sen teşekkür ederim karşılığı diyorsak you're welcome ya da not at all. Evet, Göktuğ, Pınar, Meltem, Serpil, ben Suriyeliyim. Herhalde Suriyeliyim demek istemiş galiba Esra.
Dersin her zamanı vakti vardır. Gerekli günü sarı bekleme ders her yerde her zaman yapılır. Hocam ayrılıyoruz. Son iki soru. Bay bay. Evet. Bayağı bir kişi yazdı arkadaşlar. 10. soruyu da çözelim. Yukarıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? It's 2 o'clock. Doğru. Saat 2. It's 3 o'clock. Saat 3. Doğru. It's 7 o'clock. Yanlış. Burada 6, 6 değil mi arkadaşlar? Burada 7 diyor, 7. Olmadı. Yanlışı bulduk. It's 4 o'clock. Saat 4. Doğru. Bulut olan yanlış arkadaşlar. Değil mi? It's 6 o'clock olması lazım. Evet. Son iki sorumuz arkadaşlar. Adımı söyler misiniz? Evet. Yağmur Jüen. Yanlış mı şey yaptım acaba? Yanlış okumuyorsam Jüen yazıyor. Evet. Reha, Belinay. Belinay yoksa benim acaba şey mi? Top Servi'den öğrencim mi? Göktuğ. Evet, toplam son iki sorumuz arkadaşlar. 12. soruda bitireceğim dersi. 5. ünitenin 4. sınıf 5. ünitenin sorularını çözüyoruz. Zekeriya, Zekeriya Ay. Adımı okur musunuz? Tabii ki okurum. Efna, Yağmur, adım Esra değil, Reaf. Ama işte senin her seferinde onu yazman lazım. Yoksa ben unuturum. Çünkü orada Esra yazıyor. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Fatma, ben de sizi seviyorum. Sevmesem ders yapmam zaten. Hep söylüyorum. Evet. Prenses Azra. Sefer. Tamam arkadaşlar, sorumuzu çözelim. Şimdi verilere göre cümleyi tamamlayan seçenek hangisidir? I at 8 o'clock. Saat 8'de ne yapıyor? Televizyon seyrediyor değil mi? I watch TV olacak. Evet, cevabımız B. Yani saat 8'de televizyon izlerim. Televizyon seyrederim. Şimdi do homework, ev ödevi yaparım. Read a book, kitap okurum. Go to bed, yatarım. Onlar farklı saatlerde bakın. Evet, son sorumuz. Adım Murat değil Berat. Tabii isminizi o şekil yazın o zaman. Ama daha ders bitmedi ki. Görüşüyor. <laughs> Evet, bitmedi. Demek ki erken çıkanlar oluyor Kübra. Son sorumuz. Bu sorudan sonra dersi bitireceğiz arkadaşlar. Bu ara like atmayanlar varsa bakın baş parmak yukarıda bir like atarsanız memnun olurum. Kanala abone olmayan varsa abone olursanız yine memnun olurum.
Evet, 12. soru kimler yapmış bakalım? Cengizhan, Hüsne, evet, İpek. Şimdi İpek yazmamış ama. Evet, Rıza, Hüsne bir sefer yazarsan görüyorum zaten. Göktuğ, Göktuğ da yazmamış ama. Belinay, Azra, Melisa, Asmin, İpek, İbrahim Eren, İrem, Take care. Evet. Miraç. Abone ücretli mi? Hayır. Abonelik ücretsiz arkadaşlar. YouTube derslerim ücretsiz oluyor. Zoom dersleri yapıyorum. Onlar ücretli oluyor. YouTube derslerim ücretsiz. Evet, sorumuzu çözelim. Dersimizi bitirelim arkadaşlar. Boş bırakılan yere hangi kelime gelmelidir? I blah blah my face in the morning. Sabahları ne yaparım? Yüzümü yıkarım değil mi arkadaşlar? Yani ne olacak? Wash. Wake up uyanmak. Watch seyretmek, izlemek. Read okumak. Evet, sizi çok seviyorum. Ben de sizleri seviyorum Azra. Sevmesem ders yapmam zaten. Videoyu kapatmadan evet bir like atarsanız memnun olurum. Bye bye. See you. Take care.